Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları Haziran 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Yeni bir şeylere başlıyorsunuz sevgili arkadaşlar. İş hayatınızda Haziran'da. Bakalım. Evet, orada da çalışma çıktı, burada da çalışma çıktı. Hem de iki kartta çalışmaya yönelik çıktı. Sevgili İkizler Burcu, sizler Haziran ayını hedeflerinize yönelik çalışarak, emek vererek geçireceksiniz. Bu hem dileklerinizi gösteriyor. Dileklerinizi gösteren bir kart çıktı. Bu da işinizde. Dilekleriniz paraya yönelik çıktı sevgili arkadaşlar. Daha çok maddiyatla alakalı ve bazılarınız için tabii ki eğitimle alakalı. Ve ailenizle ilgileniyorsanız ailenizle de evde oturanlar daha çok evinizde vakit geçireceğiniz ev tadilatlarını da gösterir bu sevgili arkadaşlar. Bu tarzda bir takım mevzular sizi Haziran ayında bekliyor olacak. Bunlar belirleyici kartlarınız olarak çıktı. Peki İş hayatınızda sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşlar, sizleri Haziran ayında bir değişiklik başlıyor. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. İşinize ek bir iş daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir şeyleri değiştireceksiniz işinizle alakalı. Ve bu başlayacağınız yeni bir işse ya da işinizde değiştirip de yeni bir şeyleri eklediğiniz zaman böyle bir mevzu söz konusuysa şunu bilin ki arkadaşlar, size yönelik olumlu bir hareket olacak bu. Gerçekten güzel gelişmeler olacak ve eskiyi geride bıraktığınız için çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. İşle alakalı bir takım mevzular hayatınızdan çıkacak. Bazılarınız için eğer bir mahkeme söz konusuysa bunlar sonuçlanacak ve artık hayatınızdan çıkacak o durumlarda işle alakalı olanlar. Sevgili arkadaşlar, bu ay geçmişten süre gelen bir takım şeylerle alakalı çünkü uğraşmanız gereken bir takım mevzular da yine önünüze gelecek. Onun için mahkeme gibi tazminat olur bu ya da başka bir haksızlığa uğramışsanız bunlarla alakalı bir takım mevzular tekrardan önünüze gelebilir. Tekrar bunlarla önünüze geldiğinde kendinizi bir çaresiz hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bir kısıtlanmış ve karar verme, seçim yapma durumundasınız ama nasıl hareket edeceğinizi bilmiyor bir şekilde burada resmediliyorsunuz. Böyle bir durum karşınıza gelebilir. Ama şunu bilin ki bunun sonucu sizin lehinize olacak ve gerçekten siz bu kısıtlanmış durumdan çabuk bir şekilde kurtulacaksınız. Ama ben bunu böyle tabii ki bırakmayacağım. Evet, bu durum sizin biraz canınızı sıkacak arkadaşlar. Biraz gece uykusuzluğuna sebep olacak. Kafanıza takacaksınız bu işle alakalı gelişmeleri. Para ikilisi çıkıyor. Hala ikilemde olacaksınız. Ne yapsam ne etsem durumunuz, karar verme aşamanız arkadaşlar biraz uzun sürecek belli ki. Ama sonrasında çok güzel bir şekilde kararınızı en doğru şekilde vereceksiniz. Güzel gelişmeler olacak ve bunu emeğiniz karşılığında siz elde edeceksiniz. Çabalarınızla yapacaksınız. Ve şunu bilin ki takdiri, övgüyü de alacaksınız arkadaşlar. Bir kart daha mı çeksem? Artık daha çekmiyorum çünkü değnek kralı da üstüne çıktı. Değnek kralı da amacınıza ulaşmış bir şekilde tahtınızda oturacağınızı gösterdi. Sevgili arkadaşlar, bu mevzu her neyse ikilemde kalacağınız bir karar verme durumunuz olacak. Bu bir iş değiştirme olur. İşinizle alakalı bir şeyleri dediğim gibi ek olarak da yapacaksınızdır ya da yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. İki şık arasında kalabilirsiniz. Ama bu biraz size sıkıntı yaratacak yapacağınız bu değişiklikten öncesi bu zamanda, ama sonrasında o zamanı çok çabuk alt ediyorsunuz ve gayet güzel bir şekilde yeni bir şeyleri, doğru olan bir şeyleri ama başlıyorsunuz. Vereceğiniz karar doğru olacak sevgili arkadaşlar. Ve takdiri, övgüyü de alacaksınız. Bu ikilem karşısında sevgili arkadaşlar karar vermeniz gerektiği zaman gerçekten her yönüyle hiç acele etmeden kendinize vakit bırakın. Her yönüyle ele alın bu mevzuyu ve bu şekilde hareket ettiğinizde bilin ki gerçekten en doğru kararı zaten vereceksiniz. Peki duygusal hayatınızda sizi neler bekliyor? Güç sizden yana. Duygusal hayatınız çok güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Güçlü bir şekilde burada resmediliyorsunuz. Para kraliçesi çıktı. Bu da aynı zamanda maddi manevi tahtınızda oturduğunuzu huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içerisinde gösteriliyorsunuz ve ermiş kartı çıktı bir de. Ermiş kartı sevgili arkadaşlar sezgilerinizin bu ay gerçekten çok güçlü olacağını gösterir. Altıncı hissiniz güçlü olacak sevgili arkadaşlar. Mesaj içerikli rüyalar da görebilirsiniz bu ay. Bunu da gösterir. Aynı zamanda Hayatınızdaki kişiden ya da aile fertlerinizden bu ay destek alacağınızı, destek göreceğinizi ve güzel bir aile ortamınız, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içerisinde, aile içerisinde güzel bir ay geçireceğinizi gösterir sevgili arkadaşlar. Bu kartların toplamı. Duygusal hayatınızda bu ay gerçekten herhangi bir sıkıntı yok. İş konusunda dediğimde tekrarlamayacağım. Peki sağlıkta neler var? Sevgili arkadaşlar, sağlığınızla alakalı güzel bir şeylere adım atıyorsunuz Haziran ayında. Para prensi çıktı. Yeni bir şeylere başlıyorsunuz. Küçük bir adım ama ilk adım. O şekilde düşünün. Ve Aziz kartı aynı zamanda para altılısı. Sevgili arkadaşlar, bu yapacağınız her neyse tek başınıza olmayacaksınız. Sağlığınızla alakalı arkadaşlarınızla olabilir. Çünkü grup çalışmasını gösteriyor bu. Bir bölümünüz için bu bir doktorunuz olur sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz içinse aile fertlerinizden birlikte yapacağınız bir şeydir. Bir bölümünüz için de arkadaşlarınızla yapacağınız bir durumu gösterir. Ama tek başınıza olmayacaksınız. Yardımlaşaraktan hem yardım alacaksınız hem siz birilerine yardım edeceksiniz. Birlikte grup içerisinde güzel bir takım sağlığınıza yönelik adımlar atacaksınız sevgili arkadaşlar. Gayet güzel çıktı. Sağlığınızla ilgili herhangi bir kart da çekmeyeceğim. Çünkü güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar. Yükselen Burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Ve önümüzdeki videoda tekrardan buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.